Cem Yılmaz'ın stand-up gösterilerine bile konu olmayı başaran olay gerçekten gülünesi bir olgu mu yoksa hayatımızın bir parçası mı?
Reenkarnasyona inanan varsa çok üzülüyorum bak. Bak beni öyle dini bir kişilik olarak almayın ama vereceğim bilgi şu. Reenkarnasyon yok. Vallahi yok. Ben bir daha geleceğim bak. Yok öyle bir şey. Yok. Söylüyorum. Yok. Vardır inanan reenkarnasyona. Hani neredesin?
Kısaca tanımladığımız zaman reenkarnasyon ruh göçü anlamına gelmekte. İnanmayanlar ya da kavrama çok yakın olmayan insanlara saçma gelebilir. Fakat dünyada reenkarnasyona inananların sayısı azımsanmayacak kadar çoktur. Reenkarnasyonda insan bedeninin öldükten sonra tekrar geleceğine inanılır. Öldükten sonra bir nevi ruh göçü yaşanarak yeni bir bedenle doğma olayına verilen isimdir. Bu ismi ise genellikle spiritüalistler vermiştir. Yeniden diriliş İslamiyet dininde de var gibi düşünebilirsiniz. Ancak burada yeniden doğuş kıyamet gününde değil, yine aynı dünyaya gelme olayıdır. Reenkarnasyon aslında yeni bir kavram değil. Günümüzden önce de eski çağlarda kavram olarak kullanılmasa da bilinmekteydi. Hatta kendi tarihimize baktığımızda bile İslamiyet'le tanışmayan Türk toplumlarında bunu görmek mümkündü. Tek tanrılı inancın yaygın olduğu dönemlerde ruh göçüne inanılırdı. Öldükten sonra yeniden dirileceği ve döneceği düşüncesi oldukça yaygındı. Hatta ölen kişiler eşyalarıyla birlikte gömülürlerdi. Yeniden doğuş olayı gerçekleşince eşyaları da yanında geleceğine inanılırdı. Bizim topraklarda durum böyleyken olayın daha da eskiye dayandığını söyleyebiliriz.